Merhaba arkadaşlar, Masal Öğretmenim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle Yardımsever Yunus ve Tospik masalını okuyacağız. Masalımızın kahramanları Yunus balığı Dolpi ile kaplumbağa Tospik. Kahramanlarımızı ne maceralar bekliyor? Hazırsanız haydi gelin okumaya başlayalım. Bir zamanlar derin denizlerin masmavi sularında Dolpi adında neşeli bir Yunus yaşardı. Yunus her zaman neşeli ve enerjikti. Dalgalarla oynamayı, balıklarla yarışmayı çok severdi. Okyanusun derinlerinde arkadaşlarıyla birlikte sabahları güneşin doğuşunu izlemek onun en keyifli anlarından biriydi. Bir sabah Dolpi denizin yüzeyinde yüzüyorken uzaktan gelen bir ses duydu. Dalgaların arasında kaybolmuş gibi görünen bir yavru kaplumbağa gördü. Hızla yanına yaklaştığında kaplumbağa üzgün görünüyordu. "Merhaba, benim adım Tospik," dedi kaplumbağa. "Ama ayağımda bir şey var ve hareket edemiyorum. İnsanların denize attığı çöpler ayağıma dolandı." Yunus minik Tospik'in yardım çağrısını duydu ve hemen yanına doğru yüzdü. "Merak etme minik, seni kurtaracağım," dedi. Minik Dolpi'nin yardımseverliğinden cesaret aldı. Yunus balığı miniğin ayağındaki çöpleri dikkatlice inceledi ve onların nasıl dolandığını anladı. "Bunları tek başıma çıkaramam ama yardım ekiplerini çağırabilirim," dedi. Dolpi hızla yüzerek denizin yüzeyine çıktı ve yanındaki balıklara seslendi. "Yardım edin! Tospik'in ayağındaki çöpleri çıkarmak için yardım ekiplerini çağırmalıyız." Balıklar hemen toplanarak denizin ortasında buluştular. Tospik, Dolpi'nin yardımıyla deniz yüzeyine yükseldi ve arkadaşlarının cesaret verici bakışları altında bekledi. Dolpi hızla yüzerek kıyıya doğru gitti ve oradaki insanlara seslendi. "Lütfen denizdeki çöpleri toplamak için yardım ekipleri çağırmalısınız. Tospik'in ayağına dolanmış." İnsanlar Dolpi'nin çağrısını duydu ve hızla yardım ekiplerini aramaya başladılar. Bir süre sonra yardım ekipleri sahilde belirdi. Ekip deniz dalgalarına ve Tospik'in bulunduğu yere doğru yüzerken Dolpi onlara yolu gösterdi.
Ekip üyeleri Tospik'in yanına geldiklerinde hemen onun ayağındaki çöpleri dikkatlice çıkardılar. "Teşekkür ederim Dolpi," diye bağırdı minik Tospik neşeyle. "Artık hareket edebiliyorum." Ekip Tospik'i kurtardıktan sonra denizdeki çöpleri temizlemek için çalışmalara başladı. Dolpi arkadaşlarıyla birlikte bu güzel anı izledi. O günden sonra denizdeki çöplerin temizlenmesi için birlikte çalışmaya karar verdiler. Dolpi yardımlaşmanın ve doğayı korumanın önemini anlamış oldu. Arkadaşlarıyla birlikte denizlerin temiz kalması için mücadele etmeye devam etti ve her zaman ihtiyaç duyanlara yardım etmeye hazır bir dost oldu. Evet arkadaşlar, bu güzel masalımızın da burada sonuna geldik. Bu masalımızı da Ceren adındaki arkadaşlarıma hediye ediyorum. Senin de Ceren adında bir arkadaşın varsa bu masalı o arkadaşına göndererek hediye edebilirsin. Bir sonraki masalımızda yeniden görüşebilmek için kanalıma abone olabilirsin. Eğer senin de masal hediye etmek istediğin bir arkadaşın varsa ismini benimle yorumlarda paylaşmayı unutma. Kendine çok iyi bak ve mutluluk dolu kal.